Merhaba arkadaşlar, on iki Mart Pazar iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat on yedi otuzda Almanya Bundesliga'da Freiburg'la Hoffenheim karşı karşıya geliyor. Freiburg'un son beş maçına baktığımızda Borussia Mönchengladbach ile sıfır sıfır, Bayer Leverkusen'le bir bir berabere kalmış, Bochum'u iki sıfır, Stuttgart'ı iki bir yenmiş ve Dortmund'a beş bir mağlup olmuştu Freiburg. Hoffenheim'in son beş maçına baktığımızda Mainz'a bir sıfır, Dortmund'a bir sıfır, Augsburg'a bir sıfır, Bayer Leverkusen'e üç bir ve Bochum'a beş iki mağlup olmuştu. Freiburg'la Hoffenheim arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu ev sıfır beş üst. Saat on dokuz otuzda İngiltere Premier Lig'de Newcastle'la Wolves karşı karşıya geliyor. Newcastle'ın son beş maçına baktığımızda Manchester City'ye iki sıfır, Liverpool'a iki sıfır mağlup olmuştu. Bournemouth'la bir bir, West Ham'la bir bir ve Crystal Palace'da sıfır sıfır berabere kalmıştı. Wolves'in son beş maçına baktığımızda Tottenham'ı bir sıfır yenmiş, Liverpool'a iki sıfır kaybedip Fulham'la bir bir berabere kalmıştı. Bournemouth'a bir sıfır mağlup olmuş ve Southampton'ı iki bir mağlup etmişti. Newcastle'la Wolves arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu handikap bir sıfır. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.